O an hani kalbiniz bir anda sanki depar atıyormuş gibi hızlanır ya da bir an tekler. Biliyorum, oldukça korkutucu bir his. Ama şunu bilin ki bu endişeyi yaşayan tek kişi siz değilsiniz. Eminim çoğumuzun başına gelmiştir. Sanki göğüs kafesinizin içinde bir kuş çırpınıyor gibi. Evet evet, işte tam da o ani ve düzensiz atış hissinden, o tuhaf pırpırdan bahsediyoruz. Bu durumun tıp dilindeki adı palpitasyon ama biz ona kısaca çarpıntı diyoruz. Ve sandığınızdan o kadar yaygın ki, bugün amacımız bu konuyu masaya yatırmak, gizemini çözmek. Ne zaman endişelenmeli, ne zaman tamam bu normal diyebilmelisiniz, gelin hep birlikte anlayalım. İlk olarak şu hissin tam olarak ne anlama geldiğini bir tanımlayalım. Şimdi çarpıntı dediğimiz şeyin tek bir tarifi yok aslında. Bazıları bunu hızlı bir titreme gibi hisseder, bazıları içinse sanki kalp göğüs kafesine içeriden yumruk atıyormuş gibidir. Hatta bu hissi sadece göğsünüzde değil, boğazınızda ya da boynunuzda bile hissedebilirsiniz. Genelde birkaç saniye ya da dakika sürer ve iyi haber şu ki çoğu zaman tamamen zararsızdır. Peki, durup dururken kalbimiz neden böyle bir şey yapar? Çoğu zaman cevap, korktuğumuz gibi ciddi bir kalp hastalığı değil, günlük hayatımızın tam ortasındaki bazı basit tetikleyiciler. Şu listeye bir bakın, eminim çoğu size çok tanıdık gelecektir. Yoğun bir günün stresi, üst üste içtiğiniz o kahveler, uykusuz kaldığınız bir gece, hatta o gün yeterince su içmemiş olmanız bile kalbinizin ritmini anlık olarak bozabilir. Hormonlarda cabası, özellikle hamilelik veya menopoz gibi dönemlerdeki dalgalanmalar çarpıntının en yaygın sebeplerinden. Ama bir de özel bir başlık açmamız gereken bir konu var. Enerji içecekleri. Profesör Doktor Namık Kemal Eryol'un da uyardığı gibi bu içecekler bildiğimiz koladan, kahveden çok daha fazla kafein içeriyor. Yani bu masum bir içecek değil, adeta bir kafein bombası ve riskleri de ona göre. Peki bu kafein vücutta tam olarak ne yapıyor da böyle oluyor? Şöyle ki, yüksek dozda kafein vücudun savaş ya da kaç hormonunu yani adrenalini tavan yaptırıyor. Vücut adeta bir acil durum moduna geçiyor. E bu da ne yapıyor? Tansiyonu fırlatıyor, kalp damarlarını büzüyor ve kalbin o hassas elektrik sistemini bozarak çarpıntıya yol açıyor. Şimdi gelelim herkesin aklındaki o en büyük korkuya. Acaba kalp krizi mi geçiriyorum sorusuna. İşte bu tablo aradaki farkı anlamak için çok önemli. Bakın, panik ataktaki ağrı daha çok bıçak saplanır gibi, keskin ve göğüste sınırlıdır. Kalp krizinde ise sanki göğsünüze bir fil oturmuş gibi bir baskı hissedersiniz ve bu ağrı kola, çeneye doğru yayılabilir. Panik atak gelir, bir süre sonra geçer ama kalp krizi ağrısı kalıcıdır, geçmez. Ama unutmayın, en ufak bir şüpheniz varsa her zaman acil yardımı arayın. Tamam, kahveyi, stresi, uykusuzluğu anladık. Peki ya sebep bunlar değilse? İşte o zaman kalbin kendi işleyişine, daha doğrusu onun muhteşem elektrik sistemine bakmamız gerekiyor.
Şöyle düşünün, kalbiniz aslında kendi içinde mükemmel bir elektrik tesisatına sahip. Bu tesisat sayesinde tıkır tıkır düzenli bir şekilde atıyor. Aritmi dediğimiz şey de işte bu tesisattaki bir kısa devre gibi bir şey. Bu kısa devre yüzünden kalp ya çok hızlanıyor, ya çok yavaşlıyor ya da tamamen düzensiz çalışıyor. Biz de bunu çarpıntı olarak hissediyoruz. İşte en can alıcı soru bu. Bu çarpıntı dediğimiz şey gelip geçici. Tam doktora gittiğiniz anda olmayabilir ki genelde de olmaz zaten. E o zaman doktor bu kısa devreyi nasıl yakalayacak? Cevap, Holter cihazı. Bu küçük, taşınabilir cihaz bir dedektif gibi çalışıyor. Siz yirmi dört veya kırk sekiz saat boyunca normal hayatınıza devam ederken, yani uyurken, yürürken, işteyken, o sessizce kalbinizin her atışını kaydediyor. Böylece o anlık çarpıntıyı yakalama şansı müthiş artıyor. Gözünüzde büyümesin. İşlem çok basit. Göğsünüze birkaç tane ağrısız elektrot yapıştırılıyor, o da kemerinize takılan minicik bir cihaza bağlanıyor. Sizden istenen tek şey, çarpıntı hissettiğiniz anları veya yaptığınız özel bir aktiviteyi saatiyle birlikte küçük bir deftere not almanız. Sizin tuttuğunuz bu günlük, doktor için adeta bir ipucu defteri oluyor ve kayıtları yorumlarken çok işe yarıyor. Peki, teşhis konuldu diyelim. Sırada ne var? Neyse ki çarpıntıyı kontrol altına almak, hatta tedavi etmek için elimizde pek çok çözüm var. Hemen ilaca sarılmadan önce vücudun kendi kendine yapabildiği harika bir şey var. Vagal manevralar. Bunlar vücudun doğal fren sistemi olan vagus sinirini uyararak hızlanan kalbi yavaşlatmayı hedefleyen basit fiziksel hareketler. Bunların en bilineni de Valsalva manevrası. Amaç, göğüs içindeki basıncı artırıp o fren sistemini yani vagus sinirini devreye sokmak. Bu basit hareket bazı çarpıntı ataklarını anında durdurabiliyor. Ama bakın, burası çok önemli. Bunu kendi başınıza denemeden önce mutlaka doktorunuza danışın. Her durum için uygun olmayabilir. Eğer bu manevralar yetersiz kalırsa veya ritim bozukluğu daha ciddiyse o zaman daha ileri tedavilere geçiyoruz. İlaçlar genellikle sorunu baskı altında tutar, atakların sıklığını azaltır. Kateter ablasyonu ise sorunu adeta kökünden çözmeyi hedefler. Bu işlemde çok ince tellerle damarlarınızdan kalbe ulaşılıp o kısa devre yapan sorunlu nokta bulunur ve ısı ya da dondurma yöntemiyle çok hassas bir şekilde devre dışı bırakılır. Şimdi, lütfen burayı çok dikkatli dinleyin. Geldik en hayati bölüme. Evet, çarpıntıların çoğu zararsızdır dedik ama bazı belirtilerle birlikte geldiklerinde bu durum acil bir durumun habercisi olabilir.
Bu listeyi aklınızın bir köşesine yazın. Eğer çarpıntınızla birlikte bu belirtilerden biri bile varsa, asla biraz bekleyeyim, geçer demeyin. Bu, kalbinizin vücuda yeterince kan pompalayamadığının bir işareti olabilir ve derhal yüz on ikiyi aramanız gerekir. Bu şaka yapılacak, beklenecek ya da tereddüt edilecek bir durum değildir. Sonuç olarak kalbinizden gelen o pır pır hissi çoğu zaman sadece zararsız bir selam olabilir. Ama bazen de çok önemli bir yardım çağrısıdır. Vücudunuzu tanımak, sizi neyin tetiklediğini bilmek ve ne zaman yardım istemeniz gerektiğini anlamak sizin en büyük gücünüz. Kalbiniz size bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Peki siz onu dinliyor musunuz?